Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Bugün arkadaşlar sizlere scam fail videolarının gerçek yüzlerinden biraz bahsedeceğim. Yani şu an bak çok samimi söylüyorum, YouTube'daki %90 scam fail videolarının hemen hemen arkadaşlar hepsi fake arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde o videoların bir gerçekçiliği yok. Karşısındaki kişiler tamamen sahte ve izleyicilerini arkadaşlar tamamen kandırmaya yönelik videolar çekiyorlar. Onlardan bugün biraz bahsedeceğim. Haydi başlayalım. Öncelikle biraz baktığımız zaman abi mesela ben mesela izlerken hep şunu diyordum abi. Lan enayiye bak, karşıdaki enayi nasıl bunu yiyor falan filan. Adam mesela kapıyı açıyor, tamam mı? Dünyanın anahtarını istiyor mesela. Bir hemen cosplay yapalım mesela, tamam mı? Çok açık ve net anlatacağım ben size şimdi. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi ödül ne abi?
Kardeşim ödül Diamond Lock. Hatta dur göstereyim.
Göster abi, aynen abi.
Bak kardeşim burada.
Öf. <laughs> Mis. Abi ben bir şey diyeceğim ya.
De kardeşim.
Dünyayı versene be abi. Dünyada herhalde bozukluk var abi. Ben o dünyayı bir düzelteyim, sonra vereceğim abi sana.
Tamam kardeşim gel.
Eyvallah. Hiç sorgulamadığın için teşekkür ederim abi. Gel.
Rica ederim kardeşim, ne demek. Al, kırıyorum DL'yi.
Sen sağ ol abi.
Al kardeşim benim.
Sağ ol abi. Sen orada dur abi, geliyorum ben abi. Ben dünyadaki bozukluğu düzelt.
Çıkayım mı Word'den kardeşim?
<laughs> Yok abi sen çık, çık abi hatta. Sen sorgulamadan çık ama abi.
Tamam kardeşim.
Niye çıkıyorum diye sorma yani. Ha, sağ ol abi, bekle abi bekle.
Aynen.
Ben hallediyorum abi şimdi. Dünyada bir bozukluklar varmış abi. Ben şimdi o bozuklukları hallediyorum abi.
Aynen kardeşim.
Ben bekle abi. Abi ben bozukluğu düzelttim abi, gelebilirsin abi. Bak şurada sana da göstereyim abi ne bozuk.
Geliyorum kardeşim.
Bak gördün mü abi, buraya saat koymayı unutmuşsunuz. Bunun dönmesi lazım bak.
Aa,
Niye dönmüyor abi? Bunun üstüne gidince dönüyor abi. Bu dönecek yani, sıkıntı yok. Gel abi vereyim dünyanı. Dünyan çok güzelmiş abi, tebrik ederim.
tamam kardeşim. Teşekkür ediyorum.
Gel abi. Ben şimdi ödülü droplayınca kazanacağım değil mi abi?
Aynen kardeşim, kazanacaksın.
Tamam abi.
Gel.
Geldim abi. <laughs> Pardon abi. <laughs> Pardon abi. Kapı niye?
Ne oldu kardeşim, göremiyorum ben orada bir şey.
<laughs> Abi <laughs> bir şey yok abi, bir şey yok abi, devam. Dur abi. Abi şimdi ödül ne abi?
Kardeşim ne oldu ya? Niye gülüyorsun?
Oo.
Ödül bir DL kardeşim.
Abi gelsene bir şuraya. Şurada bir şey var abi. Hadi görüşürüz abi.
Bakayım kardeşim ne? Aa hayır olamaz.
Yani abi kısaca benim videolarım o videolardan daha gerçekçi olduğuna ben inanıyorum şahsen ama yani bazen mesela profesyonel yapanlar da oluyor, şimdi onlara da biraz tebrik etmek gerekiyor. Yani benim anlamadığım olay şu: neden böyle bir şey çekerler, neden fake scam fail çekerler? Ama bunun da tabii bir karşılığı var mesela. Ben de bu soruyu soruyordum eskiden. Şu an mesela siz de soruyorsunuz. E abi adam gerçekten yapmıyorsa niye yapsın? Şu an arkadaşlar mesela eskiden de beri var. Eskiden beri bu scam fail videoları aşırı derecede tutuyor. Yani Mesela şu an mesela 1000 izlendi ya, ileriki dönemlerde YouTube sürekli insanların önüne o videoları çıkartıyor ve çıkardığı sürece arkadaşlar o videolar deli izlenme kazanıyor. 20.000, 30.000, 40.000, 50.000. Şu an mesela scam fail videolarına bakın arkadaşlar. Yani öne çıkan videolarda 200-300 bin izlenen videolar bile var ve bu videolar ciddi anlamda çok izlenen videolar yani. Ve %90'lı arkadaşlar bu videoların hemen hemen hepsi sahte ve hiçbir şekilde bir gerçekçiliği yok. Yani benim anlamadığım abi, ben de mi izlenmek için, yani ben izlenmek için gideyim bu videoyu mu çekeyim yani. Bak bunun sessiz halini çeksem arkadaşlar en kötü 10.000 izlenme kardeşim Rezal. YouTube'a Growtopia Scam Fail yazdığınızda arkadaşlar çok samimi söylüyorum, bak bunu 50 kere dedim, %90'ı sahte. O yüzden yani o tür videolara inanarak böyle salak saçma işlere girişmeyin. Mesela gidiyor adam da aynı şekilde scam fail atmaya çalışıyor. Yani bu tür şeylere arkadaşlar kesinlikle girişmeyin. Zaten yani scam atan adama da scam fail atsan, 100 kere de scam atsan, yani scam fail olarak scam atsan tabii düşündüğünde, ama o adam zaten yine akıllanmayacaktır. Ama arkadaşlar çok samimi söylüyorum, bu işler, bu eğer ki YouTube gibi bir düşünceniz varsa helalinden hakkınızla yapmaya çalışın arkadaşlar. İnsanları böyle sahte içeriklerle kandırarak bir yere gelemezsiniz. Eğer ki tabii anlaşılır. Yani bu tür scam fail videoları da zaten arkadaşlar inandırıcılığı artık 2020 yılında kalmadı. Ben mesela 3-4 senedir oynuyorum ve 3-4 sene öncesi arkadaşlar bir scam fail videosu attığın zaman 5-6 bin garanti izleniyordun. Bak çok samimi söylüyorum, 5-6 bin garanti izleniyordun ve izlenmelerin abi hiçbir şekilde düşüşe geçmiyordu. Yani kanalı ayakta tutuyordu o scam fail videoları. Belki de herhalde bu scam fail videolarının fake olmasının sebebi budur yani. Ve arkadaşlar bana Shopier'imi neden kapattığım hakkında sorular soruyorsunuz arkadaşlar. Bu soruları cevaplamak istiyorum öncelikle. Arkadaşlar eğer ki böyle bir şey soruyorsanız veya aklınıza herhangi bir yer, mesela bu adam neden Shopier'i bir anda kapattı derseniz, arkadaşlar şu aşamada biraz şey yapacağım. Biraz daha değişik bir site açmayı düşünüyorum ve Shopier üzerinden çok fazla komisyon veriyorum ben ve DL fiyatını bu da etkiliyordu. Şimdi sizlere daha ucuz DL vermeye çalışacağım ve benim hizmetimden de çok memnun olduğunuzu düşünüyordum. Çünkü sürekli canlı desteğimiz vardı ve sizlere ciddi anlamda güzel hizmet veriyorduk. Ama şunu açık ve net söyleyebilirim ki yenisi çok çok daha iyi ve gümbür gümbür gelecek abi, açık ve net söylüyorum. Ve son olarak bana kasino açtığım için biraz kızmışsınız ve arkadaşlar bu sizin en doğal hakkınız ve kızdığınız için de kesinlikle ama kesinlikle ben sizi suçlu bulmuyorum. Ben sizlere şu zamana kadar kasino oynamayın, oynattırmayın dedim. Ama arkadaşlar belli bir süre sonra baktım ki insanlar artık bunu oynamaktan zevk alıyor ve bu da bir bakıma yani güvenilir, düzgün bir, ben de böyle bir şey denemek amaçlı ben de böyle bir şey yaptım. Eğer ki siz de oynamak isterseniz şu an zaten aşağıda linkini görüyorsunuzdur. Rulet No 1'den 40'a kadar gidiyor. Ama bu konuda beni lütfen yargılamayın. Şu an bütün YouTuber'larda zaten böyle bir olay var ve ben gerçekten şunu söylüyorum. Eğer ki WL'niz sizin için kıymetliyse ve böyle bir şey yani bu şekilde katlamak istemiyorsanız gelmeyin abi ve oynamayın. Çünkü kasino kazandırır da kaybettirir de. Bu %50 %50 bir şeydir. Ama siz derseniz ki ben bu riski alacağım, gelip oynayın. Ama ben size söylüyorum arkadaşlar, bazı konularda da haklı olduğunuzu söylüyorum. Mesela çok yorum aldım. Diyordu ki sen oynattırma falan filan. Biz kendi sözümüzü yedik. Ama ben diğer YouTuber'lar gibi abi mesela önceden kasino videosu çek, kasino yasak, neden yasak falan.
Kasinonun kötülüğünden bahsedip de bugün mesela kasino açtım, o videoları silmedim ve hepsi hala da duracak ve ben YouTube kanalımı kapatana kadar veyahut ben YouTube'u bırakana kadar da o videoların hepsi duracak. Ben bundan öncelikle bahsedeyim yani. Her neyse, fazla uzatmak da istemiyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Cosplay'imize de bir artık herhalde bir 10 üzerinden bir yorum verirsiniz arkadaşlar. Her neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.